Onunla evrenin yıkımı arasındaki tek şey sensin. Pops, şimdiye kadar bedeninin değişimini fark ettiğinden eminim. Daha öncesinde var olmayan güçlerini bulmaya başlıyorsun. Hayatta kalacaksan güçlerini kontrol etmeyi öğrenmen gerekiyor. Parşömende güçlerini nasıl kullanacağını öğretecek en kuvvetli, en güçlü eğitmen Earl'den bahsediyor. Earl. O sana gücünü nasıl kullanacağını öğretecek. Bütün bunlar sana ağır gelebilir ama sana inanıyorum. Ve Pops, gerçek baban olmayabilirim. Ama onunla evrenin yıkımı arasındaki tek şey sensin. Ve Pops, gerçek baban olmayabilirim. Ama
Ey bekle Pops. Arı gibi sok Pops. Arı gibi.
İşe yaramıyor. Karnım acıktı.
P'lerimiz sokulmak üzere. P'den kastım da popolarımız.
Neden?
Antipap sonsuza kadar güçlenmeye devam edecek.
Ey bekle Pops. Arı gibi sok Pops. Arı gibi.
İşe yaramıyor. Karnım acıktı.
Antipap sonsuza kadar güçlenmeye devam edecek.
Beni tanımıyorsunuz.
Aa, kasadam. Daima küstah. Başka kim bu kadar küstah biliyor musun?
Kim?
Hadi ama biliyorsun.
Neden söz ettiğini bilmiyorum hanımefendi.
Annem. Annem.
Oh dostum. Beni tanımıyorsunuz.
Aa, kasadam. Daima küstah. Hakkınızda her şeyi biliyorum.
Her şeyi mi?
Çok güçlü başlamıştınız ama Mordecai Margaret'la çıkmaya başlayınca işler biraz sarpa sardı. Ben de her zaman bir CJ hayranı olmuşumdur. Her Cadılar Bayramı büyük bir heyecandı ama son zamanlarda o da biraz zayıfladı. Rigby'nin liseye gitmesinin, kasadamın evlenmesinin de payı oldu tabii. Elbette herkes düğünleri sever ve bütün şu uzaya gitme olayı, bunu beklemiyordum. Çok güçlü başlamıştınız ama işler biraz sarpa sardı. Elbette herkes düğünleri sever ve bütün şu uzaya gitme olayı, bunu beklemiyordum.
Son bir sözün var mı? Şapşal!
Başka kim hakimiyetini göstermek için devasa olmasına rağmen aslında küçücüktür. Biliyor musun? Annem.
Gerçekten iyi espri. Son bir sözün var mı? Şapşal!